Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan eyt açıklaması. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, eyt için çözümün gelmek üzere olduğunu belirterek açıklamalarda bulundu. AK Parti Kayseri İl Başkanlığı tarafından düzenlenen önceki dönem teşkilat mensuplarıyla buluşma programına katılan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, burada yaptığı açıklamada vatandaşı enflasyonun altında ezdirmeyeceklerini söyledi. Oktay, EYT için de sürenin fazla kalmadığını, çözümün gelmek üzere olduğunu belirterek, ekonomide sorunlar yok mu? Var tabii ki. Bunun da bilincindeyiz. Fiyat artışlarının bilincindeyiz. Bununla mücadele ediyoruz. İlk etapta aldığımız karar, enflasyonun altında vatandaşımızı ezdirmeme kararıdır ve bunun gereğini yapıyoruz. Gerek çalışan sabit gelirli vatandaşımıza, gerek çiftçimize, esnafımıza, sanayicilerimize imkanlarımız dahilinde elimizden gelen her türlü katkıyı vermeye çalışıyoruz. Enflasyonun altında ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Bu anlamda asgari ücret dahil yine yıl sonunda gerekli düzenlemeleri yapıyor olacağız. Sahaya çıktığımızda EYT ana konularımızdan biriydi. Çözüm gelmek üzere. Sürede fazla kalmadı. Yakında onu da hep birlikte göreceğiz açıklamasında bulundu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.